Değerli izleyicilerimiz, Ankara'da iş insanlarımızı e, yerlerinde ziyaret etmeye devam ediyoruz. Bugün yine Ankara'da e, değerli bir iş adamımızın yanındayız. Önce kendisini tanıyalım. Neler yapıyor, neler ediyor onları öğreneceğiz. E, efendim sizi bir tanıyalım.
Tabii ki kıymetli hemşerim, e, firmamızı ziyaret ettiğiniz için öncelikle size teşekkür ediyorum. Yunus Bey'e e, ve Faik Bey'e teşekkür ediyorum. İsmim Mehmet Çamsarı, Tokat Niksar Budaklı köyündenim. bin dokuz yüz altmış yedi doğumluyum. E, bin dokuz yüz doksanda Ankara'ya geldim. E, Gazi Üniversitesi'nde makine mühendisi bölümünü bitirdim. E, farklı yerlerde çalıştım. Daha sonra iki bin bir yılında yirmi dört metrekare yerde e, şirketimizi kurduk.
Evet.
E, tabii bir üç dört sene bir aldık sattık. Daha sonra, daha burası bir aile şirketi. E, daha sonra iki bin dört yılında üret, imalata başladık, üretim yapmaya başladık. Ülkemize katma değer üretmek istedik. Çünkü mühendisliğin e, vermiş olduğu bir hazla e, biz bu yola devam ettik. Şimdiki üretim tesislerimiz yedi yüz metrekare Ostim'de var. iki bin dört yüz metrekare e, temel organizede bir fabrikamız var. dört bin dört yüzde bir, yine bir ayrıca bir fabrikamız var. E, biz inşaat sektörüne hitap ediyoruz. İnşaat demiri kesim makineleri, demir bükme makineleri üretiyoruz. Aşağı yukarı yirmi dört kalem üretim yapıyoruz. E, farklı ülkelere ihracatlarımız var. E, ekibimizle bu ülkemize katma değer üretiyoruz. Ne güzel. E, bütün Tokatlı iş adamlarına da e, buradan başarılar diliyorum. E, yollar açık olsun inşallah.
Evet. Peki Mehmet Bey, bu işe nasıl başladınız? Nereden doğdu yani makine üretmek?
Tabii ben e, ilk iş hayatım Türk Traktör Fabrikası'nda çalıştım. E, daha sonra e, kendi işimi yapmak istiyordum. Sonra farklı bir e, firmada, bu sektörle ilgili çalışan firmada mühendislik yaptım. Daha sonra da üretmek her zaman içimde vardı benim. E, seviyordum e, ve bu işi yapmak istiyordum. E, farklı firmalarda çalıştım, orada öğrendim. Sistemini öğrendim. Çünkü insanlar var olduğu sürece e, bu inşaatlar dünyada durmaz. E, bu yüzden de e, bir kendimize bir yol çizdik. İnşaat makineleri üretmeye karar verdik.
Gençler bu mesleği yapmak isterlerse bunlara ne gibi önerilerde bulunmak istersin?
Tabii ki gençler şimdiki bizim e, okuduğumuz gibi değil, daha teknolojik okuyorlar. Daha bilgililer, gerçekten bizden daha e, bilgililer teknolojik olarak. Bizim de tecrübelerimizden faydalanmak isterler ise e, Sanat okullarında yetişmiş gençlere biz burada stajyer e, çalıştırıyoruz. Stajyerlere hedef koyun kendinize diyoruz. Sevin, yaptığınız işi, e, sevdiğiniz işi yapın. Ve e, sevdiğiniz işi yaparsanız her zaman başarılı olursunuz diyoruz.
Evet. Peki Mehmet Bey, çok teşekkür ettim bize ayırdığın zaman için. Ee, kolay gelsin diyorum.
Ben teşekkür ederim. Ee, size de kolay gelsin. Firmamızı ziyaret ettiğiniz için size de çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Yine bekleriz.
Sağ olasın.